Merhaba, bugün sizinle birlikte modern bir fabrikanın tabiri caizse perde arkasına bakacağız. Yani onun dijital sinir sistemine. Kısaca MES olarak bilinen bu yapıya odaklanacağız.
Şimdi şöyle bir düşünün, binlerce parça, yüzlerce makina, onlarca insan, devasa bir organizma gibi çalışan bir fabrika. Peki nasıl oluyor da her an her şeyden haberdar olabiliyor? Nasıl düşünüyor, nasıl hissediyor, nasıl anında tepki veriyor? İşte bu sorunun cevabı bugünkü konumuzun tam da kalbinde yatıyor.
İşte konuyu anlamamızı sağlayacak anahtar benzetme de tam olarak bu. MES bir fabrikanın sinir sistemi gibidir. Düşünsenize, vücudumuzdaki sinir sistemi nasıl beynimize anlık bilgiler gönderiyorsa, MES de üretim sahasından topladığı her veriyi anında karar vericilere iletiyor. Bu bölüm boyunca aklımızda tutmamız gereken en temel fikir aslında bu.
Peki tam olarak nedir bu MES? Açılımı üretim yürütme sistemi. En basit haliyle üretimin tam kalbinde yer alan dijital bir sistem bu. Ham maddenin fabrikaya girdiği andan bitmiş ürün olarak çıktığı ana kadar her adımı, her saniye izleyen, kaydeden ve yöneten bir beyin yardımcısı gibi düşünebilirsiniz.
O halde gelin bu sistemin fabrikanın genel yapısı içinde tam olarak nerede durduğunu anlamak için şu meşhur beyin ve sinirler benzetmesine daha yakından bakalım.
Şimdi bir şirketin beyni olarak düşünebileceğimiz bir sistem var. Kurumsal kaynak planlaması, yani ERP. ERP işin ofis kısmı, finans, siparişler, satın alma gibi büyük planları yapar ve bu ay 100 bin adet ürün üretmeliyiz der. MES ise fabrikanın sinir sistemi, yani işin saha kısmı. O da der ki, tamam o 100 bin ürünü nasıl, ne zaman ve hangi kaynaklarla en verimli şekilde üreteceğiz? Yani özetle biri planı yapar, diğeri o planı sahada hayata geçirir.
Ve tabii ki bu ikili arasındaki iletişim olmazsa olmaz şöyle işliyor. Beyin yani ERP sinirlere yani MES'e emri gönderiyor. Bu hafta 1000 adet ürün istiyorum. Görev tamamlandığında sinirler beyne geri bildirim yapıyor. Emriniz tamam, 950 tanesini sorunsuz ürettik ama 50 tanesi maalesef kalite kontrolünden geçemedi. Bu iş için de şu kadar malzeme harcadık. İşte bu kesintisiz diyalog sayesinde fabrika akıllıca ve verimli bir şekilde yönetiliyor.
Peki, MES'nin temel işlevleri neler? Bunu daha da somutlaştırmak için gelin onları fabrikanın duyuları olarak düşünelim. Yani bir fabrikanın nasıl gördüğünü, nasıl dokunduğunu, hatta nasıl hatırladığını inceleyelim.
İşte karşınızda fabrikanın dört temel duyusu. Görmesini sağlayan izleme, bir acı refleksi gibi çalışan kalite kontrol, kendi sağlığının farkında olmasını sağlayan bakım ve tabii ki her şeyi kaydeden, her şeyi hatırlayan o güçlü hafıza yani izlenebilirlik. Haydi şimdi bunlara tek tek daha yakından bakalım.
İlk duyumuz görme, yani izleme. Bu kelimenin tam anlamıyla fabrikanın görme yeteneği. MES sayesinde bir yönetici tek bir ekrandan fabrikanın dört bir yanını, yüzlerce makinenin anlık durumunu, üretim hızını, verimliliği, kısacası her şeyi görebilir. Tıpkı fabrikanın tepesindeki her şeyi gören bir göz gibi.
Gerçek hayattan bir örnek verelim mi? Mesela bir elektronik fabrikası. Düşünün, yüzlerce makine tıkır tıkır çalışıyor. Biri aniden durdu. MES bunu saniyesinde fark ediyor ve operatörün ekranına hemen bir uyarı düşüyor. Makine 12 durdu, sebep malzeme bekleniyor. İşte bu kadar. Sorumlu kişi anında haberdar oluyor, sorunu çözüyor ve üretim kaybı minimumda kalıyor.
Gelelim kalite kontrolü. Bu da fabrikanın acı refleksi gibi bir şey. Hani elimiz sıcak bir şeye değdiğinde düşünmeden anında çekeriz ya. MES de tam olarak bunu yapıyor. Üretim sırasında belirlenen standartların dışına çıkan en ufak bir sapma olduğunda, bir kalite sorunu sezdiğinde hattı anında otomatik olarak durduruyor. Amaç ne? Hatalı bir ürünün üretilmesini daha en başından engellemek.
Bunun ne kadar kritik olduğunu anlamak için ilaç sektörünü düşünün. Orada hataya yer yoktur. Mesela bir şurup üretiliyor diyelim. Karışımın sıcaklığı bir anlığına bile olsa olması gerekenin bir derece dışına çıksın, MES anında üretimi keser. Bu refleks hem o ilacı kullanacak hastaların güvenliğini sağlıyor hem de şirketi milyonlarca liralık ürün geri çağırma felaketinden koruyor.
Teori güzel de peki pratikte ne oluyor? Yani dev şirketler bu sistemleri gerçek dünyada nasıl kullanıyor? Gelin şimdi hepimizin bildiği birkaç markanın inanılmaz etkileyici örneklerine bakalım.
İlk durağımız otomotiv devi Toyota. Onlar montaj hattında MES'i adeta bir hata önleme kalkanı olarak kullanıyorlar. Şöyle ki bir işçi ya da bir robot arabanın bir parçasına yanlış bir vidayı takmaya çalıştığı anda sistem o istasyonu kilitliyor ve anında hatayı bildiriyor. Sonuç mu? Mükemmele yakın. Neredeyse sıfır hatalı bir üretim.
Sıradaki örnek Samsung. Onlar ise MES'i bir nevi kahin gibi kullanıyor desek yeridir. Nasıl mı? Yarı iletken, yani çip üreten o inanılmaz hassas makinalardan sürekli olarak sıcaklık, hız, enerji kullanımı gibi verileri topluyorlar. Sonra bu verileri analiz edip, dikkat, bu makine 3 gün içinde arıza yapma potansiyeline sahip gibi tahminlerde bulunuyorlar. İşte buna öngörücü bakım deniyor. Ve bu sayede beklenmedik arızalar ve üretim duruşları neredeyse tamamen ortadan kalkıyor.
Son olarak havacılık sektörü. Burada MES adeta bir uçağın doğum belgesini tutuyor. Şaka yapmıyorum. Bir uçağın kanadını oluşturan tek bir perçinin bile, evet tek bir perçinin kim tarafından, hangi tork anahtarıyla, hangi gün ve saatte sıkıldığına kadar her şey kayıt altına alınıyor. Bu da tabii ki güvenlik ve yasal zorunluluklar için vazgeçilmez bir izlenebilirlik sağlıyor.
Peki tüm bu verileri topladık, her şeyi izledik. Sonuçta fabrikanın genel sağlığını, performansını nasıl tek bir karne notuyla ölçebiliriz? İşte burada devreye üretim dünyasının altın standardı olan bir metrik giriyor.
Bu metriğin adı OEE, yani toplam ekipman etkinliği. Bu üretimdeki en ama en önemli performans göstergelerinden biri. En basit anlatımıyla bir makinanın ya da bir üretim hattının sahip olduğu teorik potansiyelin gerçekte yüzde kaçını kullandığını gösteren bir karne notu.
Peki bu karne notu nasıl hesaplanıyor? Aslında üç basit sorunun cevabıyla. Birincisi, makine çalışması gereken toplam sürenin ne kadarında gerçekten çalıştı? Bu, kullanılabilirlik. İkincisi, çalıştığı süre boyunca tasarlanan maksimum hızın ne kadarında çalıştı? Bu performans. Ve son olarak, ürettiği ürünlerin ne kadarı kaliteli ve hatasızdı? Bu da kalite.
İşte bu üç oranın, yani kullanılabilirlik, performans ve kalitenin birbiriyle çarpımı da bize nihai OEE skorunu veriyor. Mesela diyelim ki bir makinenin kullanılabilirliği %90, performansı %95 ve kalitesi de %98. Bu üçünü çarptığımızda karşımıza yaklaşık %84'lük bir OEE skoru çıkar. Ki bu dünya standartlarında gerçekten de çok iyi bir skor sayılır.
Ve geldik son bölüme. Peki tüm bunlar bizi nereye götürüyor? Yani MES sadece bugünün fabrikaları için mi önemli yoksa geleceği de mi şekillendiriyor? Gelin akıllı fabrikanın yaratılışındaki rolüne bakalım.
Şunu net bir şekilde söyleyebiliriz, MES, son zamanlarda çok sık duyduğumuz Endüstri 4.0'ın yani akıllı fabrikaların dijital omurgasıdır. Eğer akıllı bir fabrika bir insan vücuduysa, MES o vücudu dimdik ayakta tutan omurganın ta kendisidir. O olmadan yapay zeka da, robotlar da, diğer tüm akıllı teknolojiler de havada kalır.
Peki MES'in en büyük stratejik avantajı ne? Sadece ne kadar ürettik sorusuna cevap vermesi değil. Asıl gücü neden daha fazla üretemedik sorusunun cevabını vermesinde yatıyor. O ham makine verisini alıp şu makineye yatırım yapmamız lazım ya da üretim hattının şurasında bir darboğaz var, orayı çözmeliyiz gibi net, somut iş kararlarına dönüştürüyor. Kısacası ofisteki planla sahadaki gerçeği kusursuz bir şekilde birbirine bağlıyor.
Ve sizi zihin açıcı olduğunu düşündüğüm son bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Eğer bugünün MES'leri fabrikanın sinir sistemi ise, peki bu sinir sistemi yapay zeka sayesinde kendi kendini öğrenmeye başlarsa ne olur? O zaman üretim dünyası nasıl bir dönüşüm geçirir? İşte gelecek tam da bu sorunun cevabında saklı. Vakit ayırdığınız için teşekkür.